İfade eden çok değerli bir ağabeyimizin yanındayız. Ee, onu siz belki Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanlığı yaptığı e, dönemden hatırlıyorsunuz. Evet, bizim de e, o dönemle ilgili çok önemli anılarımız var. Özellikle Siverek'te yaptığımız maçlarda e, kendisiyle birlikte seyahat yaptığımızda e, Şanlıurfaspor'un e, Siverek'te yaptığı maçlarda gerek taraftarların gerekse kamuoyunun gönlünde taht kurmuştu ve Şanlıurfaspor e, pik yaptığı e, süreci yaşamıştı onunla birlikte. Ekonometrist ve e, çiftçi Sayın Fatih Bucak, e, kamuoyunun e, onu tanıdığı sıfat, daha çok tanıdığı sıfat. Özellikle sporu sevenler onu Şanlıurfaspor eski kulüp başkanı olarak tanıyor, biliyor. Şanlıurfa'da çok sevilen, sayılan ve Şanlıurfa'yı dışarıda, İstanbul'da, Ankara'da, e, Türkiye'nin değişik bölgelerinde Şanlıurfa kimliğini ön plana çıkaran, Şanlıurfalılığıyla gurur duyup, gurur duyup Şanlıurfa kimliğini hep ön planda tutan ve Şanlıurfa'ya hizmet, yatırım anlamında e, önemli elini taşın altına atan ve önemli uğraşlar veren isimlerden biri. E, bizi burada ağırladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Fatih Bey, e, önce spordan mı başlayalım yoksa asıl ekonometrist olmanız vasfıyla?
Ya yani istediğin yerden başlayabilirsin.
Evet.
Sorun. Hoş geldin evvela.
Şanlıurfa Spor'u nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Oradan başlayalım.
Vallahi yani Şanlıurfa'nın şimdi kadrosu da iyi, mükemmel. Oyun yani disiplininde, futbolcuların genel görünümünde, teknik heyetinde ve yönetiminde yani dört dörtlük güzel görüyorum. Yani gerçekten de benim öykünebileceğim, özenebileceğim bir takım oldu şu an. Yani bizim zamanımızda da böyle bir takım olsaydı çok çok daha iyi olurdu. Tebrik ediyorum her bakımdan, başarılar diliyorum onlara. Çok iyi.
Ee, bizim belki Şanlıurfaspor'un hani süre çok ilerledi. Artık Şanlıurfaspor çıtayı biraz daha yükseltti. Ee, belki evet bu yıl olmasa, önümüzdeki yıl olmasa ama muhakkak bir gün Fenerbahçe ile Süper Lig'de karşılaşacağız ama biz öncesinden Fenerbahçe ile karşılaştık. Ee, kupada da olsa o heyecanı yaşadık ki Urfaspor o maçı almış olsa bir üst tura çıkmış olacak. Fenerbahçe maçına değinmek istiyorum. Şanlıurfalıların tamamında özel anlam ifade eden bir gündü. Ee, Şanlıurfa'daki bütün esnafların dükkanlarını kapatıp herkesin evine gidip televizyondan Urfaspor'un Fenerbahçe ile maçını izlediğine bizzat ben şahit oldum. O oraya bir geri dönüş yapalım. Nasıl bir heyecan, nasıl bir ambiyanstı?
Şimdi tabii benim için de hayatımda çok önemli günlerden ve önemli maçlardan biriydi. Hem seyirci olarak hem başkan olarak hem Urfaspor taraftarı olarak da en önemlisi de o gün Fenerbahçe, yani gözümü açtığım günden beri Fenerbahçe taraftarıyım. O gün ilk kez Fenerbahçe'yi tutmayıp Şanlıurfa'yı tuttum. Benim için de çok önemli. O gün ilk kez takımımı bıraktım, yani Fenerbahçe'yi tutmayı bıraktım ve Urfaspor'u tuttum ve yani hem başkan olarak hem taraftar olarak hem izleyici olarak çok önemli bir gündü. Yani e, Fenerbahçe'nin her kaybettiği maçta üzülürüm ama o gün canı gönülden kaybetsin diye dua ediyordum. İnşallah yeneriz diye dua ediyordum ve çok da başarılı oynayan, çok da iyi bir takım kadro kurmuştum. Yani o, o, eğer biz orayı Fenerbahçe'yi zaten yensek hem maddi hem manevi turda yükselecektik. Hem e, o zaman Ford e, Kupa herhangi bir işim reklama girmesin bir Bankanın kupayı tertiplediği bir kupaydı.
Evet. Önemli bir organizasyon.
Evet, önemli bir organizasyon ve büyük bir para ikramiyesi de vardı. Hem maddi hem manevi. Manevi olarak bir üst lira, maddi olarak da büyük bir para elde edecektik yayın haklarından da oradan da. Tabii kazanmaya da çok yakındık yani. İlk golü de biz attık, öndeydik.
Hayrullah.
Evet, Hayrullah'ın çok süper bir golü vardı. Çok uzaktan işte ya ortamı kesti, kaleye mi attı tartışma.
O anda neler hissettiniz? Urfaspor bir sıfır öne geçtiğinde.
Şimdi ben aslında Hayrullah'ın orta kestiğine işte biri gelir, Şenol gelir, kafa vurur, gol olur diye bekliyordum. Yani kaleci Volkan da o durumda aynı o şekilde. Fakat öyle bir geldi ki Allah'tan gelip yani sol köşede e, Volkan'ın sağından sol köşeye doksana takıldı. Ve hepimiz birden dehşet ettik. Yani şimdi o sırada ben tabii hep protokolde hiç oturmam. O gün o, özellikle protokoldeydim. Biz golden sonra protokolle aykırı davranışlar, yani havalarda uçmuşuz, neler yaptığımız yanımızdaki arkadaşlarla birbirimize sarılmışız. O, o dönemin belediye başkanı sağ olsun Sayın Fakih Baba da bizi yalnız bırakmadı. Sayın Ahmet abi de sağ olsun maça gelmişti. İbrahim Tatlıses keza öyle değerli milletvekilimiz, hep beraberdik. Tribünde çok böyle bizim için çok sürpriz bir goldü. Yani az Allah'tan sağlıklı tansiyon ve kalp yoktu. Yani o gün orada her her şey olabilirdi.
Şey sordunuz mu?
Adli vaka oldu.
O kamuoyu çok merak ediyor. Mesela ben çok merak ediyorum. Hayrullah o gün orta mı yaptı yoksa kaleye mi vurdu?
Şimdi Hayrullah benim için gol yaptı. Benim için önemli olan Hayrullah gol attı. Yani işte o tartışma, bu tartışmaya girmemdeki tek sebep şey, e, Fenerbahçe Selçuk'un, Volkan'ın konuşmasının röportaj maçı maç sonrası yaptığı röportajdan yola çıkarak söyledim bunu. Yani bence Hayrullah gol attı, iyi de oldu. İster orta olsun ister olmasın. Sonuçta bir sıfır yani öne geçmiştik. Şimdi orada enteresan bir şey var. Fenerbahçe yani çok dünya devlerinin içinde olduğu bir kadro vardı. İşte Roberto Carlos'lar, Alex'ler, yani böyle büyük bir Avrupa'nın ünlü bir takımıyla son dakikaya kadar Urfaspor mücadele etti. Yani iyi bir takım kurduğumuzun göstergesi.
Ya ben hatırladığım kadarıyla Şenol son dakikada bir gol kaçırdı.
Son dakikaya kadar pozisyonumuz var. doksan artı birde pozisyon hala kovalıyor Urfaspor. Artı Şenol'un kendi yarı sahasından çıktığı bir pozisyon var ki offside değil. Ha, olabilir hakem hatası. Yani belki o da bizim için lehimizde olacaktı. O pozisyonu da yani o bizim için bir bayram günü, bir karnavaldı. Yenildik ama yenmiş kadar sevindik. Çok da güzel oldu. üç iki yenildik, döndük memlekete. Bütün tribünde zaten Fenerbahçeli taraftar arkadaşlar hepsi bizi, hay bizi tebrikledi, tebrik etti, alkışladı falan.
Herkes Urfaspor'u alkışlıyor.
O apayrı bir şeydi. İnşallah e, Süper Lig'de Fenerbahçe ile gene oynar. İnşallah Süper Lig'e çıkar Urfaspor. Gene oynar. Bu defa kesin yeneceğiz ama. Bu defa yeneceğiz.
Evet. Sevgili izleyiciler, dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama o anı, o ambiyansı hatırlarken, hatırlayıp bizlere aksettirirken, lanse ederken bile gözlerinde inanılmaz bir ışık, inanılmaz bir heyecan var. O anı yaşıyormuş gibi bizlere yansıtmaya çalıştı. Bu arada e, E, Sayın Fatih Bucak da e, iyi bir Güneydoğu T V iz-, izleyicisi. Bizleri takip ediyorsunuz herhalde. Hem spor anlamında hem siyaset anlamında hem de Şanlıurfa'da gelişen haberler anlamında.
Tabii ki yani zaten yerel kanalların başarısını da tebrik ediyorum. Siz ve diğer arkadaşları da hepsini de izlemeye çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Bir nevi memleketten haber alma kanalım oldu benim, istihbarat <laughs> kanalı. Yani orada ne oluyor, ne bitiyor, Urfa'daki olaylar, işte trafik kazaları, taziyeler, efendime söyleyeyim mutlu, sevindirici olaylardan haberim oluyor. O açıdan da sizin habercilik anlayışınızı tebrik ediyorum. Şu anda da yani şok içindeyim. Güneydoğu T V şu an ofisten şu canlı yayın arabası olmadan canlı yayın yapıyorsunuz. Teknoloji demek bu kadar ilerlemiş. Biz hala o canlı yayın arabalarında koca arabaların kapıya çekilip uydu antenleriyle yayın yaptığı dönemde kalmışız. Bu anlamda teknolojinin nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum. Çok iyi de bir televizyon olduğuna inanıyorum ve izliyorum da.
Çok teşekkür ederim. Efendim biraz da e, çiftçisiniz ve e, bölge ekonomisinin atar damarlarından biri de çiftçilik. E, bölgede yaşayan insanların birçoğunun e, gelir kaynağı çiftçilikten geliyor. Siz tabii buradasınız, İstanbul'dasınız. E, hem iş hayatı hem de orada çiftçilikle uğraşıyorsunuz. E, insanların özellikle son süreçte bir takım gelişmeler yaşandı. E, çiftçinin rahatlatılması anlamında bir takım adımlar atıldı ama siz bir çiftçi e, gözüyle bu iyileştirmeleri yeterli buluyor musunuz yoksa çiftçi halen eskisi gibi perişan mı?
Şimdi çiftçi yani bir dokun bina işte çiftçi. Yani ne yaparsanız yapın çiftçi bu henüz altın çağlarını ve güzel günlerini göremedi. Hem devlet desteklemesi açısından hem yani e, maddi getiri açısından, e, sistem açısından, yani çiftçinin hiç yani derdini açtığın zaman bir, bir dokun bina eşit durumda. Yani çiftçiye şimdi tabii devletin tarım politikasında eleştirmeyelim ama yani çok da iyi değil. Yani hiç iyi değil. Bir kere en basitinden hak bir alacağınızı bile size kırk dereden su getirerek veriyorlar. Bir destekleme geliyor. Yani artık parayı nerede tutuyor? Fonlarda mı tutuyor devlet? Repoda mı tutuyor? Ee, yani diyelim ki X bir tarih açıklıyorlar. O tarihte verilecek parayı yirmi gün sallıyorlar. Ya bu çiftçinin bekleme gücü yok. Hiçbir bakımdan yok. Zaten çiftçinin bekleme gücü olsa ürünü e, biçer biçmez satmaz. E, zaten çiftçinin üzerinde bir dolu maliyet hesapları, e, gübre, mazot yükü biniyor. E, çiftçiye yapılan bir basit bir örnek vereyim şimdi size. Bir kere Ö T V ile mazot almak bile bir zulüm. Yani bugün e, çiftçiyi madem destekliyorsunuz, madem yardımcı oluyorsunuz, Ö T V'siz mazot verilmesinde çiftçiye ayrı bir katkı sağlıyor. E, böyle eğer çiftçi desteklenirse biz kendi şahsi çıkarlarımız için de çiftçi desteklenirse üretim artışı olacak. Tüm ülkenin e, tabanına, tüm ülkeye yayılacak bu yani faydası. E, tarım sektöründeki Yükseliş ve artış çiftçinin eğer durumu iyi olursa daha dönüp tekrar tarım sektöründen kazandığını tarım sektörüne harcayacak. Şimdi öyle bir durum oluyor ki tarım sektöründen kazandığını direkt sanayileşmeye yönlenmek zorunda kalıyor. Ki o, bu sanayileşmeye yönelenler başarılı oluyor, başarısız oluyor. Yani
Şu tarımsal sanayileşme konusuna da değinelim. Sizin bakış açınız nedir?
şimdi tabii ben bir iktisatçı olarak aslında yani sosyal refaha giden yolun e, sanayileşmeden geçtiğini söyleyenlerden, inananlardan ya da hafif inanıyor, hafif inanmıyor gibilerinden biri olayım. E, şimdi tabii büyük iktisatçılar Keynes ve Friedman'a göre sosyal refaha giden yolun sanayileşmeden geçtiğini söylüyor. Sanayileşmeden, sanayileşme olması için çiftçinin tarım sektöründe belinin kırılması gerektiğini, devlet bunu yapması gerektiğini ve e, sanayileşmeye özendirilip yönlendirilmesi gerekiyor.
Yani devlet eliyle mi yapılması?
Fakat yani yani fakat şimdi şöyle bir söz konusu, tamam bu hoş, on yedinci yüzyılda söylenmiş bir e, iktisatçının sözüyle ya da sanayileşmenin çok bir rentable olduğu sonuç itibariyle şu şöyle bir söz konusu. Dünyada kendini doyuran yedi ülkeden biriyiz ve a, hızla dünya e, içinde bulunduğumuz çağ itibariyle tarım sektörüne dönüş oluyor. Şimdi siz ileride çıkan petrol kuyusundan çıkan petrolü, benzini yiyemezsiniz ama ekmek yemek zorundasınız. Yani arpa, buğday, mısır bunlar olması gerekir. Yani kendini hayvancılık ve tarım sektöründe kendini besleyebilen ülkelerden biriydik ki hayvancılığın durumu da şimdi iyi. Şey kötü. Yani durum şu an iyileştirme çabaları var. Çünkü bundan yirmi sene otuz sene önceki e, hayvan sayısı, canlı büyükbaş hayvan sayısı da şu anki hayvan sayısı aynı değil. Yani artık ca- cazip bir yönü kalmamış. Hayvancılıkla uğraşmak isteyen beslemeye korkuyor. Çünkü astarı yüzünden pahalıya maliyet artışları oldu. Saman, yem fiyatları geliri kurtarmıyor. Dolayısıyla herkes bu işten kaçmaya başladı. Yani eğer çiftçi ki devlet politikasına şimdi desteklemeler yapılıyor, süspanse ediliyor, te, tarımda yardımlaşma, yapılaşma çabalarını sonra harbi harbi böyle ne aç bırakıp ne tok bırakma olmaz çiftçi. Harbi harbi ihya edeceksin, çalışacaksın. Ama bu ülkenin dünya bazında e, yani eğer bu bu şekilde yapılırsa, çiftçi desteklenirse, harbi desteklenirse böyle yarım yamalak olmaz. Doğru düz desteklenirse dünyaya kafa tutup, tarım sektörünün dünyaya kafa tutabilecek bir durum tabii.
O potansiyelimiz de var mı?
Olmaz olur mu? Var. Çünkü sonuç itibariyle nihayetinde sanayide sanayileşmiş bir sanayinin getirisi sizin yani karnınızı doyurmaz. Yani yine buğday eski cazibesini kazanacak. Ee, tarım sektöründeki mesela maliyet artışları çiftçinin gerçekten belini kırıyor. Yani ürettiği malın bazen e, altında satış yapmak zorunda kalıyor. Bu da çiftçide büyük tahribatlara yol açıyor. Devletin de ödemelerde gecikmesi, desteklemelerin az olması, e, bazı yanlış düzeltilmeye çalışılıyor. Ama bu ne zaman olacak? Yani çok affedersiniz, dereye su gelene kadar kurbağanın <laughs> gözü patlayacak. Yani şu an hala içeride desteklemeden alacak paramız bugün yarın denip sallanıyor ve ödemeler gecikiyor. Yani çiftçinin tahammülü yok beklemeye. Ve bu hak bir paranızı bekliyorsunuz.
Amiyane bir tavır olacak. Çiftçi ölmemiş ama yetişmek lazım.
Aynen öyle yani ölmeyip sürünüyoruz yani. Yani devlet çiftçiyi aç bırakıyor ve tok bırakıyor. Ama bence tok edip daha da destekleyip eğer her desteklediği kuruş Ülkenin milli milli serveti, e, milli geri zaten bir yılda ülkede üretilen gayri safi milli hasıla bir yılda ülkede üretilen mal ve hizmetlerin kişi başına bölümüdür.
Katma değer olarak
E, dolayısıyla eğer çiftçi desteklenirse üretilen mal ve hizmetlerin kişi başına bölümü, milli servet, milli gelir daha da artacak. Yani o açıdan çok çok fayda. Ülke yani komşularının ve bulunduğu coğrafyada üst, üst yüzeyde bir yerde olacak. Yani illa her şeyi sanayileşmeden enteresan bir şey var mesela. Şimdi bakıyorsunuz bu, bu tarım sektöründe, işte sanayi sektöründe bir, bir bakıyorsun enteresan, mesela futbolu konuştuk ama futbolun tehlikesini hiç konuşmadık. Futbol sektörü başlı başına bir kumar sektörü olmuş ve gidiyor. Her hafta Urfa'dan, Güneydoğu'dan milyarlarca, milyonlarca dolar yurt dışına gidiyor bahislere. Yani atalarımızın eskiden küçük işte yaşlı amcalarımız, dedelerimiz futbol günah dedi. Bugün futbol günah duruma geldi. Bakabilir misin? Yani enteresan. Şimdi her oynanan maçta bahis var. Ve Urfa'nın bütün yedisinden yetmiş herkes bahis oynuyor.
endüstrileşmiş derken aslında biraz da farklı noktalara kaymış futbol. Ya bu anlamda sizin bahsettiğiniz bu anlamda çok farklı noktalara kaymış.
Şimdi fut bu şimdi şöyle bir şey olmuş söz konusu futbolda. Çağın arenaları, stadyumlar, çağın gladyatörleri futbolcular olmuş. Ve müthiş bir savaş dönemi ve üstünden de müşterek bahisler yapıyor. Müşterek bahislerin sonucunda da ülke ekonomisine giren kazanan bir şey yok. Çünkü bütün bahis şirketlerinin yurt dışı menşeli. Yani bugün zaten organizasyonu yapanlar da bunlar. Ben yani şimdi futbol sektörü bile tarım sektöründen daha iyi besleniyor, daha ilgi çekici, daha cazip. Yani bu, bu kadar rakip ve işimizi bozan, ülke ekonomisini sarsan durumlar varken e, de, futbol mesela teşvik ediliyor, canlandırılıyor, koşturuyor ama bir çiftçiye, yani hepimizin çoluk çocuğunun yiyeceği ekmeğin üreticisi çiftçiye herhangi bir imkan sunum yok. Yani bence çiftçi yine baş tacı edilmeli bu ülkede kendi çıkarlarımız için. Yani bireysel benim gibi milyonlarca çiftçi var. Kendi çıkarlarım için demiyorum. Ben ürettiğimin karşılığını alabildiğim zaman, desteklememi de alabildiğim zaman, üretimden kazandığım tekrar tarım sektörü içine yatırıp uğraşı verdiğim zaman o geliri ona katlayacağım. Yani buğday e, yıllık ürettiğim e, tonaj buğdayı ona katlayacağım. Beşe. Bu da ülkenin geliri ve dışarıya satacak durumu daha da iyi olacak. Sonuç itibariyle çiftçilik bölge Urfa'nın zaten hemen Güneydoğu Anadolu'da herkes çiftçilikle uğraşıyor. Yani çiftçinin durumu ben daha hiçbir iktidarda görmedim. Yani bir doğru dürüst bir fayda yok. Yani şu anki iktidarda çok tebrik ediyorum, iyi ama yani şimdi bazı bazı projeler var şimdi.
İstenilen
Bazı destekleme, işte Avrupa Birliği desteklemeleri, yeni projeler, işte hayvancılıkla ilgili destekleme. Ona bir şartname sunmuş ki destekleyecek, devlet para verecek. İnanır mısın? Neler neler soruyor içinde maddeler. Sabıka kaydı soruyor. Hadi sen sabıka kaydı ne yapacaksın? Zaten millet e, ceza yatmış, çıkmış. E, zaten ceza yatmış insanları da istihdam etmek gerektiğine dair devletin kanunu var. Bazı iş yerlerinde cezaevi yatmış mahkumları da çalıştırmak gerekiyor. Sen şimdi böyle bir destekleme, hayvancılıkla ilgili bir projen var. Avrupa Birliği kapsamında bir proje. Ben o gün işte e, Urfa'da e, Ziraat Derneği Başkanlığı'ndan aldığım kitapçıkta okuyorum. Şey, e, sabıka kaydını soruyor ve varsa vermiyor destekleme. Şimdi zaten bu adamı topluma kazandırmak istiyorsan sabıka, yani sabıkasız olan var mı? Başbakan dahil hepimiz sabıkalıyız değil mi? Tayyip Bey dahil hepimiz sabıkalıyız. Yani sabıka bir yerde de itibardır. Yani Hazreti Yusuf da sabıkalı bu anlamda. Değil mi? Ceza <laughs> yattığı için. Sonra soru itibariyle yani ben şimdi bu projeyle sabıkanın ne alakası olduğunu anlamadım. Yani siz devletin çok stratejik bir e, birimine bir, bir herhangi bir kişi almıyorsunuz ki sabıkalı. Mesela anlarım istihbaratın herhangi bir terör masasına alır, sabıkasına bakar. Ama şimdi sen adam diyor ki ben diyor yattım çıktım hayvancılık yapacağım. Ben devletin verdiği bu hibe kredisini kullanmak istiyorum. E, orada bakıyoruz sabıka <laughs> olmaması gerekiyor.
Ben galiba şu Urfa'ya geldiğinizde sizinle bu e, tarım ve tarım politikalarıyla ilgili e, programlar yapmamız gerekiyor. Çünkü o, o Şanlıurfalı çiftçinin muzdarip olduğu konulardan biri de kendilerine sahip çıkılmaması. Bu manada siz onların sesi kulağı olmaya e, gerçi bunu yapıyorsunuz, her platformda dile getiriyorsunuz ama bunu sık sık dile getirmek lazım. Gerçekten Şanlıurfa ekonomisi, bölge ekonomisinin e, en önemli atardamarlarından biri çiftçiliktir ki ve geri dönüşümü, inanılmaz katma değer, ülke ekonomisine geri dönüşümünü hesaplayacak olursak e, belki de e, Türkiye'yi sıçrama noktasına getirebilecek önemli etkenlerden biridir ama biz maalesef e, bunu bir türlü değerlendiremiyoruz. İnşallah sizin de bahsettiğiniz gibi çiftçi evet tam e, maalesef sürünüyor. İnşallah bu noktada birileri elini biraz daha çabuk tutar ve çiftçiyi dolayısıyla ülkeyi de şaha kaldırmış olur. Benim arkamda fotoğraflar dikkat çekti. E, çok arkadaşımdan, kameraman arkadaşım Ahmet'ten rica edeyim. Şu iki fotoğraf var sanırım. Ee, Allah rahmet eylesin.
Rahmetli babam, Urfa Milletvekili Mehmet Celal Bucak babam. Rahmetli babamın resmi yemin içme töreninde seksen öncesi, ihtilal öncesi Adalet Partisi dönemi milletvekili. Evet, rahmetli babamın resmi o yemin içmede.
Allah rahmet eylesin. Evet, hemen arkanızda da.
Arkamda da işte bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'daki meclisin açılışında Mustafa Kemal Atatürk'ün dua ederken resmi çok az bulunan bir resimdir. Öyle her yerde yoktur. Çok diğerleri böyle kıyafet, içerik biraz daha batılı modern. Burada dua edip kalpaklı olması benim ilgimi çekiyor. Bir de ilk açılışta zaten açılışta dua eden topluluğu görüyorsunuz. Her, her bakımdan iyi. Hani mesela dinsiz eleştirisi getirenlere de bir mesaj açıdan en sevdiğim Atatürk resimlerinden biridir bu.
Evet, masada ilginç e, enstrümanlar var. Bu e, traktörle ilgili bir bağınız mı var? Bir hikayeniz mi var?
Ya muhakkak öyle de de özellikle.
Bravo, bravo bak ama, ama çok güzel. Traktörle ilgili bir hikayemiz çok da güzel.
Var mı bir hikaye? Hemen alalım.
Şimdi tabii ben çocukluğumdan beri bu traktör maketlerini ve traktör oyuncaklarını çok seviyorum. Traktörü seviyorum. Bayılıyorum. Fakat şöyle bir anım var tabii. Biz tabii anaokul, orta, şey, ilkokulda okurken falan rahmetli babam hiç unutmam bir traktör şeklinde bir bisiklet getirmişti. Tabii normal evin büyük çocuğu olarak bisiklet zaten benim binebilecek de bendim. Ama nedense annem evde bir devrimle, darbeyle traktörü hemen küçük kardeşim rahmetli Memduh'a verdi kardeşime. Demek o zaman içerlemişiz ki o <laughs> traktöre. Büyüdüm hala bak kaç yaşına geldi, kırk altı yaşındayım. Hala oyuncaklardan traktör toplamakla meşgulüm ve bu sırf buradaki olan koleksiyonun buradaki kısmı. Urfa'da var, e, evde var, İstanbul'da var. Yani dört ayrı adreste bir bu kadar daha traktörlerin fazlasıyla var.
Şu onları bir, bir, bir İstanbul Urfa ayağını da gezdirip onları da görmek lazım.
Evet, öyle yapalım. E, zaten çiftçinin de bütün logosu, her şeyi, e, trademark'ı bu. Yani bizim de patentimiz bu, traktörümüz. Traktörleri de seviyorum. Yani makine anlamıyla Türkiye, yani bir ülkeye getirisi anlamıyla da, üretime katkısı anlamıyla da çok iyi. Onun için çok seviyorum traktörü.
Çok ilginç ama e, gerçekten bizimle paylaştığınız için size teşekkür ediyorum. Programın da canlı yayında sonuna geliyoruz. E, ş- televizyonumuz aracılığıyla Şanlıurfa'ya ve bölgeye ve Türkiye'ye mesajınızı alın. Programı kapatalım.
Ya bizim mesajımız olmaz. Bizim öyle bir mesaj verme yetkimiz yok. Biz mesaj verme mevkisi de değiliz. Biz sadece dostlarımızı hasretle kucaklıyoruz. Tüm Urfa'ya selamlar iletiyoruz. Zaten herkes bizden daha akıllı, daha bilgili, daha kafası yatıyor. Yani bizim kalkıp da hemşerimize bir <laughs> mesaj vermemize gerek yok.
Duygu düşünce anlatmak.
Bilakis biz memleketten mesaj alıyoruz. Yani biz daha büyüklerimizin söylediği nasihatlar doğrultusunda gidiyoruz. Biz sadece hasretle özlediğim, memleketimi özledim. Balıklıgöl'de hala gezmeyi özlediğimi, gelip oradaki insanlarla sohbeti özlediğimi, oranın yemeğini içmeyi özledim ve onlara hasretle dolu mesela selamlar iletiyorum. Başka da bir şey yok mesajla ilgili bir çok. Mesaj kaygımız da yok. <laughs> Yani Allah'a çok şükür.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, evet, e, ekonomist, çiftçi Sayın Fatih Bucak, e, hem biraz Şanlıurfaspor'u konuştuk. E, biraz asıl bölgenin temel sıkıntısı olan çiftçilerin e, dem vurduğu sıkıntıları az çok dilimiz döndüğünce ben sormaya çalıştım. Kendisi çok güzel e, yanıtladı ve cevaplar verdi. E, e, çiftçinin almak istediği, çiftçilerin konuşmak istediği birçok sorunu e, kendisi bizim kanalımız aracılığıyla dile getirmeye çalıştı. İnşallah bizim de temennimiz bu canlı yayın ve vasıl, e, vesilesiyle biz de aksettirmiş olalım. Çiftçiye sahip çıkmak gerekiyor. Çiftçinin temel sorunlarının giderilmesi noktasında artık e, herkesin bir bütün olarak çalışması gerekiyor. Çünkü çiftçi e, herkesin e, temel noktasıdır. Çıkış noktasıdır çiftçi. Gelişimin çıkış noktasıdır. Büyümenin çıkış noktasıdır. Bu an, bu manada bütün çiftçilere destek verilmesi gerekiyor. Ben e, Sayın Bucak'a çok teşekkür ediyorum. Bize e, ofisi açtı. E, canlı yayın imkanıyla e, kısa da olsa e, bir hasbihal etme imkanı oldu. O, biz buradan Urfa'dan buraya e, muhabbet getirdik. O da buradaki o sıcaklığı bizimle birlikte Urfa'ya gönderecek. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. İnşallah farklı bir e, noktada, farklı bir canlı yayında yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.